Hemen Ali'yi görebilirsem Ali Çınar'a döneceğim. Ali, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklamalar da önemli. Bir taraftan neydi son durum? İsrail ekipman, mühimmat desteği verilecek, askeri yardım onlar da önümüzdeki günlerde artacak diye bizim bildiklerimiz, ama oradan sen aktarıyorsun tabii Ali.
Evet Hülya, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii Amerika Birleşik Devletleri de son gelişmeleri yakinen takip ediyor. Başkan Biden İsrail Başbakanı'yla iki kere telefonda görüştü ve ABD'nin İsrail'e tam desteğinin devam ettiği açıklamasını yaptı. Bugün de muhtemelen Biden'ın üçüncü kez Netanyahu ile görüşmesi bekleniyor. Türkiye saatiyle 17'de de Başkan Biden'a güvenlik ekibi tarafından bir briefing verileceğini de belirtebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail'e ilk somut destek dün akşamdan itibaren gelmeye başladı. ABD'ye ait 6 savaş uçağı İsrail tarafına Doğu Akdeniz'de yönlendirilmeye başlandı, konuşlandırılmaya. Aynı şekilde İsrail'in talebiyle bazı askeri mühimmatların da İsrail'e yola çıktığı belirtildi. Bunların içinde füze destroyerleri da olduğunu, yani füzeleri düşürecek belli sistemlerin de olduğu belirtiliyor. Ve ABD Savunma Bakanı Austin İsrail mevkidaşıyla görüşmüştü. Ne gerekiyorsa Amerika Birleşik Devletleri her desteği verecektir açıklamasını Savunma Bakanı Austin'de yapmıştı. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Blinken'ın da yoğun telefon diplomasi trafiği devam ediyor. Bölgedeki birçok Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Bunların içinde de Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın olduğunu ve iki gün içinde iki kere İsrail'deki son gelişmeleri görüştüklerini belirtebiliriz. Bir cephede Amerikan Kongresi'nden Hülya, her ne kadar Wall Street Journal'da ABD tarafında Hamas'ın saldırılarının İran desteğiyle yapıldığı haberleri çıksa da Biden yönetimi bu konuda net konuşmaktan kaçınıyor. Biden yönetimi şu anda İran'ın desteği veya kontrolünde olmuştur konusunda açıklama yapmıyor. Yani burada İran'ı suçlamadığını söyleyebilirim şimdilik. Ama Amerikan Kongresi'nde birçok senatör İran kontrollü Hamas saldırıları olduğunu belirtiyor. O nedenle de Kongrede İsrail'e desteğin daha çok artması, İran'a ve Hamas'a çok sert tepkinin verilmesi de isteniyor. Dün akşam Amerikan Kongre üyelerine Biden yönetiminden Bir briefing verildi ve bilhassa kongrenin nasıl İsrail'e yardımcı olabileceği ile ilgili de bazı fikir alışverişlerinin bulunduğu belirtebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Hülya, İsrail'deki saldırı İsrail'in 11 Eylül'ü olarak nitelendirildiğinde söyleyebilirim. Bilhassa istihbarat zafiyeti de yine birçok haber kanallarında konuşuluyor ama genel itibariyle ABD'nin İsrail'e net desteği devam ediyor. Bugün her ne kadar federal tatil olsa da Beyaz Saray'dan ve Dışişleri Bakanı Blinken'dan bazı yeni açıklamalarda ilerleyen saatlerde gelme ihtimali var. Biz de takip ediyoruz.
Ali, çok teşekkür ederim.